Özgürüm. Ben çok özgürüm. Özgür olmak benim doğal halimdir.
Merhaba Bazit. Tam zamanında bugün ne yapacağımızı düşünüyorduk. Buford nerede?
Ha, kimin umurunda? Sonunda hayatımı özgürce yaşayacağım. Her şeyi yapabilirim. Dağlara tırmanmak gibi.
Harika. Hadi bu enerjini yeni yapacağımız şeye yönlen.
Hayır, gerçekten dağa tırmanmaktan söz ediyordum. Danville Dağı'na.
Förb, bugün ne yapacağımızı biliyorum. Hey, Perry nerede?
Günaydın Ajan P. Biraz önce Doof'un yeni bir asistanı işe aldığı bilgisi aldık. Buna koruma da diyebilirsin. Büyük bir şeyin peşinde olmalı. Ben de koruma talebinde bulunmuştum ama Carl geldi.
Ben geldiğimden beri kaç saldırı oldu ki?
Şey, hiç ama görüntünden anlaşılmıyor mu? Okul öncesi korumalarına benziyorsun.
Kırıcı olmaya gerek yok efendim.
İyi şanslar Ajan P.
Üç eyalet bölgesini ele geçirmene yardım etmemin bana yeni zulüm fırsatları getireceğini biliyorum ama... Gerek var mı dostum? Buralarda patronluk yapmak için özel bir şey yapmaya gerek var mı?
Hiç böyle düşünmemiştim. Temiz önlüklerimizi alır almaz düşünmeye başlayalım. Onların almalarını beklemeliyiz.
Yolumdan çekilin tokmak kafalar, çekilin yoksa çekerim sizi.
Vay canına, bu çocuk sürekli iş başında.
Bana Doktor Tusen Hurtz'un önlüğünü ver parlak göz.
Üzgünüm ama burada sıra var. Sıraya girmelisiniz.
Yeniden düşünmek isteyebilirsin. Yani burada içmekte olduğum duble sıcak çikolata espresso şey olursa çok yazık olur. Bilmiyorum. Mesela şu arkanda duran bembeyaz önlüklerim üzerine dökülürse.
Tutun beni.
Buna cesaret edemezsiniz.
Dene istersen.
Tamam, önlüğünüzü alın ve gidin buradan.